Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu videoda peygamberlerin bilemediği kıyametin kopma vaktini, Maya takvimi, ebced, cifir hesaplamaları bilebilir mi? Allah bazı kullarına, özel kullarına bildirmiş olabilir mi sorularına cevap ararken bizzat kendimin de şahit olduğum bir olayı da anlatarak kıyametin kopma vaktinin bilinemezliğine açıklık getirmiş olacağız. Şahit olduğum olay şuydu. <clears throat> Yıl 2012 ve görsel ve yazılı basın arka arkaya haber yapıyor ve fısıltı gazeteleri ise kulaktan kulağa bir haber yayıyorlardı. Maya takvimine göre kıyamet 2012 yılının Aralık ayının 24'ünde saat 13'ü 11 geçe kopacaktı. Sadece İzmir'in Selçuk ilçesinin Şirince köyü ve bir de Fransa'nın Boğaraç köyünde kopmayacak. Bu iki köy, Şirince ve Boğaraç köyleri en güvenilir yer olarak ilan ediliyordu. Yani kıyamet sadece bu iki köyümüzde kopmayacak ama diğer her tarafta dünyanın sonu gelmiş olacaktı. Acaba Maya takvimine göre cifir, ebced veya kişilerin kendi buldukları bir kısım yöntemlerle İslam inancına göre Allah'ın indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de veya Kur'an-ı Kerim'in açıklaması olan Peygamberimizin sünnetinde kıyametin ne zaman kopacağı hesaplanabilir mi, bildirilmiş midir? Ayrıca İmam-ı Rabbani, Muhittin İbni Arabi, Bediüzzaman Said Nursi ve benzeri Aktap, kutup kabul edilen kişilerin ebced cifir hesaplamalarının doğru olma ihtimali var mıdır? Kıyametin ve kişilerin ölüm vaktinin bilinebilmesinin sebepleri nelerdir konularını sizlerle birlikte ele almış ve bu ve buna benzer konuları Kur'an'ı, sünneti ve tarihi delillerle ele almış olacağız. Sevgili seyirciler, öncelikle Maya takvimine göre 2012 yılında kopması gereken kıyamet aradan yıllar geçmesine İmam-ı Rabbani'nin ve Muhittin İbn Arabi'nin ebced hesabıyla verdiği tarihlerin üzerinden yüzyıllar geçmesine rağmen kıyametin hala kopmadığını ifade ederek sözlerime başlamış olayım. Konuya Kur'an ve hadis delillerimizle girmeden önce iki hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi bizim kültürümüzde kıyamet olarak bilinen birinci surun üflenmesiyle başlayacak olan güneşin dürülmesi, yıldızların dökülmesi, denizlerin kaynayıp buharlaşması, dağların yürütülmesi, pamuk gibi atılması ve benzeri hadiseler zincirine Kur'an-ı Kerim ayetlerinde son saat olarak ifade etmektedir.
son saat ifadesini kullanmaktadır. İkinci surun üflenmesiyle her bedene ruhların iade edilmesine, dirilmeye, yani yeniden dirilmeye, herkesin bedenlerinin bulunmuş olduğu yerden, mezarlardan kalkmasına da kıyam kelimesini kullanarak ifade etmektedir. İfade etmek istediğim ikinci husus ise şudur. Geçmişte olduğu gibi zamanımızda ve bundan sonra da insanların gönül verdiği, büyük gördüğü, değişik makamlara yerleştirdiği hoca efendilerden, şeyhlerden, şıhlardan, aktap, kutuplardan, evliya, asfiyalardan değişik usul ve yöntemlerle kıyametin kopuş yılını tespit edip kendi büyüklüklerini öğrencilerinin, müritlerinin gönlüne yerleştirme çabasında olanlar olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Bilinmelidir ki hiç kimsenin asla büyük gördüğü kişilere karşı bir saygısızlığım söz konusu yoktur ve olamaz. Onların her birinin Kur'an'a uyan bilgilerini baş tacım yapar, memnuniyetle faydalanırım ve benim gibi düşünen arkadaşlarım da memnuniyetle faydalanırlar. Ancak yanlışlarına da yanlış, Kur'an'a uymuyor der, tarihe not düşeriz. Sevgili seyirciler, şimdi kıyametin kopma vaktiyle ilgili Kur'an'dan delillerimizi birlikte görelim, öğrenelim. Ahzab suresi 63. ayette Efendimiz'e Rabbimiz buyuruyor ki, İnsanlar sana soruyorlar. Son saatin, kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Onlara sen de ki, onun bilgisi Allah katındadır. Sadece ve sadece Allah'ın onun bilgisine sahip olduğu bir hususun Peygamberimizin diliyle ifade edildiği halde acaba diğer insanlardan bunun tarihini bilebilme imkanı var mıdır? Taha suresi 115. ayette son saat yani kıyamet mutlaka gerçekleşecektir. Onun bilgisini neredeyse kendimden bile gizleyeceğim. Yine soralım. Rabbimizin kendimden bile gizleyeceğim diyerek ifade ettiği kıyametin kopma vaktini uydurma, hiçbir hakikati, ilmi değeri olmayan ebced, cifir hesapları gibi herkesin kendisine göre formüle ettiği yollarla tespite çalışması anlaşılabilir bir husus asla değildir. Yine sevgili seyirciler, ayetten delillerimize devam edecek olursak Lokman suresi 34. ayette son saat kıyametin bilgisi sadece Allah katındadır. Yağmuru o yağdırır, rahimlerdekini o bilir.
Hiçbir can yarın ne kazanacağını bilmez. Yine hiçbir can ne zaman öleceğini bilemez. Allah her şeyi hakkıyla bilen ve her şeyden hakkıyla haberdar olandır. Yine Rabbimiz Enbiya suresi 109. ayette eğer yüz çevirirlerse ben size eşit gerçeği duyurdum. Yani kıyameti duyurdum. Vaat edildiğiniz kıyametin yakın mı uzak mı olduğunu bilmiyorum buyuruluyor. Şimdi bir bilgi sadece Allah katında peygamber kendi diliyle bunun kendisinin bilmediğini, kendisine bildirilmediğini ve bildirilmeyeceğini ifade ediyor ama buna rağmen senin şeyhin, şıhın, efendin, kutbu azamın ben biliyorum, hesapladım diyebiliyorsa kendisini nerede konumlandırdığını düşünmesi, onlara gönül verenlerin de hayret ederek bizimki peygamberin bilmediğini mi biliyor, bu nasıl iştir diyerek düşünmesi gerekmektedir. Devam edelim. Muhammed Suresi 34. ayette Rabbimiz şimdi onlar kıyametin ansızın gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Doğrusu kıyametin bütün alametleri gelmiştir. Sevgili seyirciler, kıyametin alametleri Hz. İsa, Hz. Muhammed Efendilerimizin Allah'ın elçisi olarak gelmesi ve Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın insanlığa son mesajı olarak indirilmesidir. Ahzab suresi 63. ayetten nereden bileceksin? Sana kim bildirdi? Senin bu konuda nasıl bilgin olabilir ki gibi anlamlara gelen ma yudrike hitabıyla sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Sen nereden bileceksin ki? Belki kıyamet çok yakındır buyruluyor. Belki kıyamet çok yakındır. Yani çok açık ve net olarak Peygamberimizin kıyametin kopma vaktini asla bilemeyeceği ifade ediliyor. Ele alacağımız son ayet Araf suresi 187. ayette sana son saat kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Dünya gemisinin limana demir atacağı vakti geldiği zaman bütün ağırlığını boşaltacak ve o ağırlığı yer ve gök her taraf hissedecektir buyruluyor. Ve bu bilgi ise sadece Allah katındadır ama insanların çoğu bunu bilmezler buyurulmaktadır. Kıyamet size ansızın gelecektir. Bir defa daha ifade ediyorum. Kıyamet size ansızın gelecektir. Bunu niye ifade ediyorum? Az sonra alametlerle alakalı bir kısım hususlar üzerinde dururken bu ayeti kerimenin çok açık ve net olan mesajını hatırlayalım ve kıyametin kopması size ansızın gelecektir lütfen bölümünü hatırınızda tutunuz.
Kıyamet size ansızın gelecektir ve devam ediyor. Sevgili seyirciler, sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. Sen onu nereden bileceksin ki? Sen onun ne zaman kopacağını bilemezsin, bilmiyorsun. Kıyametin kopma vaktinin bilgisi sadece Allah katındadır. Fakat insanların çoğu bu gerçeği bilmezler. İnsanların çoğu bu gerçeği bilmedikleri için işte kendilerine göre ortaya koymuş oldukları bir kısım usuller, bir kısım prensipler veya bir kısım prensipsizliklerle maalesef kıyametin kopma vaktinin insanlık tarihi boyunca bilinemeyeceği hesap edelim, edelim diye o noktada kendi kendilerini belki talebelerine, belki müritlerine engin derinliklerini ifade etmek için maalesef kendilerini yoruyorlar ve bu konuda çalışıyoruz diye kendi kendilerini israf ediyorlar. Badı heva bir ömür geride bırakıyorlar. Sevgili seyirciler, acaba Efendimizin kıyametle alakalı yaklaşımı, kendisiyle alakalı durum nedir? Hadislerde kıyametin durumu acaba nasıl ifade ediliyor diye baktığımızda insanlar hem mümin olan insanlar, inanmış olan insanlar hem de müşrikler devamlı olarak Efendimiz'i sıkıştırıyorlardı. Müşrikler senin Rabbinin söz verdiği, şu söz konusu ettiği, dağların yürütüldüğü, pamuk gibi atıldığı, yeryüzündeki bütün yüksekliklerin ortadan kalktığı, denizlerin kaynatılıp buharlaştığı, yıldızların düştüğü, güneşin dürüldüğü kıyamet ne zaman diye onlar alay etmesine soruyorlardı. Efendimiz'i ise bunlara bu soruların karşısında kıyametle benim aramda durum şöyledir dediği ve iki parmağını yan yana getirdiği, yani kıyamet yakındır ve ben kıyametin ahir zamanın peygamberiyim buyurduğu ifade edilmektedir. Başka zamanlarda yine Efendimiz'e soruyorlardı. Ya Resulallah, kıyamet ne zaman? Efendimiz de kıyamet için veya ahiret hayatı için ne hazırladın ki buyuruyorlardı. Ve dolayısıyla önemli olan kıyametin ne zaman kopacağının bilinmesi değildi. Zaten onun bilinemeyeceği hususunu ve gayb olan bir hususun Efendimiz tarafından bilinemeyeceğine ashab efendilerimiz %100 inandıklarından ve bildiklerinden dolayı sadece o hususla alakalı kendi rollerini öğrenmek, ahiret hayatına daha başka neler yapabilirimizin cevabını almak istiyorlardı.
Buraya kadar üzerinde durduğumuz ayetlerden ve o ayetlerin tefsiri olan hadislerden kıyametin bilgisinin, kıyametin ne zaman kopacağının sadece ve sadece Allah katında olduğunu, Allah'ın bildiğini Celle Celaluhu ve onun dışında hiçbir meleğin, peygamberlerin, hiçbir büyüğün bilemeyeceği hususunu ölüme, kıyamet sonrası ahiret hayatına hazırlık yapmak gerektiğini öğrenmiş olduk. Ayet-i kerimelerden ve Efendimizin ifadelerinden açık ve net olarak bunları ifade etmiş olduk. Sevgili seyirciler, çok önemli diğer bir husus ise kıyamet ansızın kopacaktır buyuruyordu. Aklımıza gelen bir soru var. O soru şu. Araf suresi 187. ve Muhammed suresi 18. ayetlerde kıyametin ansızın kopacağı ifade ediliyor ve edildiği halde başta Buhari olmak üzere ister Kütüb-ü Sitte, ister Kütüb-ü Tis'a veya diğer birçok alimin başucu kitabı olarak kabul ettiğimiz eserlerinden ilim veya rikak veya kıyamet ve başka bölümlerinde küçük alametler, orta alametler, büyük alametler, yakın alametler olarak rivayet edilen onlarca hadis formatında rivayet söz konusu kıyametin kopacağı ile yakından alametleriyle alakalı hususlar ifade edilmektedir. Büyük bir dumanın görüleceği, büyük ateşlerin olacağı, büyük binaların çoğalacağı, zinanın garipsenmeyeceği, inanan orduların birbirini öldüreceği, Mehdi'nin, Mesih'in geleceği, Şam'daki beyaz minareye ineceği, hatta insanın belindeki kemerin, giydiği ayakkabının konuşarak günahlarını söylediği rivayetler, rivayetler, rivayetler. Peki aniden gelecek olan kıyametin alameti olur mu? Şöyle düşünelim. Mesela yağmurun yağmasını ele alalım. Hava bulutlanmaya başlıyor, rüzgar esmeye başlıyor ve işte iyice hava kararıyor. Sonra şimşekler çakmaya başlıyor ve yağmur yağıyor. Şimdi diyebilir miyiz yağmur aniden hiç belirtisi, alameti olmadan yağdı? Elbette diyemeyiz. O zaman aniden gelecek olan kıyametin alametini, tarihini, gününü ve saatini bulmaya çalışmak, hatta bulmak ve kitaplarına geçirmek ve bunu da yaparken kendilerine göre usullerle ve kendilerinin uygun gördüğü bir kısım değerlerle ifade ederek belli sözlerden, belli kendilerine göre kabul ettikleri ibarelerden aktarmak ve kitaplara geçerek tarihe not düşmek ne anlama gelmektedir? Bunları nasıl anlamalıyız?
Ebu Hanife Efendimizin yaklaşımını ölçü kabul ederek elbette sevgili seyirciler. Peki Ebu Hanife'nin ölçüsü neydi? Sizlere ifade edeyim. İnsanlar, öğrenciler gelip Ebu Hanife'ye diyorlar ki işte şu mesele, şu mesele, şu mesele Kur'an-ı Kerim'e muhalif olduğu halde hadis olarak da rivayet ediliyor. Peki bunu nasıl anlayacağız? Hadislerin mi doğru, haşa ayeti acaba ayet mi yanlış? Ebu Hanife Efendimiz buyuruyor ki bizim elimizde bir ölçü var. O ölçümüz şu. Efendimizin veya diğer peygamber efendilerimizin ağzından kendilerine vahyedilen ayetlere zıt, uymayan bir söz asla çıkmaz. Eğer böyle bir uyuşmazlık veya zıtlık rivayet edilen sözlerde varsa o zaten peygamber olamaz. O sözler iftira olarak peygamberler söylemiş gibi rivayet ediliyordur. Bu ölçüyü ben belirlemedim diyor. Allah Resulü bir hadislerinde buyuruyor ki, eğer benden size bir söz hadis diye ulaşmışsa o sözü Kur'an'a arz edin. Kur'an'a uyuyorsa ben o sözü söylemişimdir. Eğer o söz Kur'an'ın anlam bütünlüğüne uymuyorsa o sözü ben asla söylememişimdir. Bunu anladık ama şimdi diğer bir husus hatırımıza geliyor. O da şudur. Peki bu kadar rivayetin çokluğu, bu kadar önemli kişi ve alim tarafından rivayet edilen hususlar, konular bize bir delil olmaz mı? Yani rivayetin çok insan tarafından ve tanıdık alimler tarafından ortaya konmuş olması, kitaplarında yazılmış olması bize bir delil olmaz mı? Hayır, asla olmaz. Çünkü bir sepet dolusu çürük yumurta bir tane sağlam yumurta etmez. Sağlam yumurtayı alırsınız, çürükleri çöpe atarsınız. Yine yüzlerce sıfırı istediğimiz işleme tabi tutsanız, çarpsanız, çıkarsanız, toplasanız asla bir etmez. Öyleyse inanan insanlar olarak bizim görevimiz çürüğü sağlamdan ayıklamak ve sağlamlarını başımız üstüne koymak olmalıdır. Bu konuyu çok önemseyerek dinimizin, İslam'ın hikayeler, masallar, eskilerden kalan İsrailiyatlar, diğer dinlerden devşirilme, uydurma rivayetlerden arındırarak dinin, İslam'ın sadece Rabbimizin vahyettiği, sizin için tamamladım, razı olduğum dediği Kur'an ve onun hayata geçirilmesi görevini yapan Allah Resulü'nün üsve-i hasene, rol model olarak bıraktıkları olmalıdır sevgili seyirciler.
Videomuzun sonuna gelirken imtihan olmak için geldiğimiz şu dünyada imtihan sırrını ortadan kaldıracak hiçbir hususun, konunun öncelenmemesi, önemsenmemesi gerektiğini ifade ederken lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı seyretmeyi ve seyrettirmeyi, bildirimlerinizi açmayı hatırlatıyorum. Dilerim ve temenni ederim aklınız, iradeniz, vicdanınız, kalbiniz vahiy ile, Kur'an'la inşa olur. Dilerim ve temenni ederim bütün hayatınız Allah bilinciyle inşa eder, vaat edilen cennet mükafatına sevdiklerinizle birlikte kavuşursunuz. Dilerim ve temenni ederim sevgili seyirciler, kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.